Şimdi burada canlıların e, minerallere ve suya olan ihtiyacını e, belirtmek için yapmış olduğumuz bir çalışmamız var. Bu çalışmada şimdi bu yapılan etkinliklerimizde farklı farklı şimdi bardaklar içerisinde dikilmiş fasulyeleri görüyorsunuz. Bu fasulyelerden şimdi amacımız şuydu. İki tane bardak, birisinde toprak ve fasulye dikilmiş, diğerinde ise pamuk ve fasulye dikilmiş. Bizim burada gözlemleyeceğimiz şey şuydu. E, topraktaki fasulyenin ve pamuktaki fasulyenin e, ne kadar süre e, yaşayabileceği ve bununla ilgili e, ne gibi belirtiler gösterebilecek yapraklarında, ondan sonra gelişiminde bunu incelemekti amacımız. Ve tabi bundan da şunu çıkarıyorduk. Yani minerallere vücut, insan vücudu veya diğer canlıların ihtiyacı var mı? Bu, bunu bu şekilde e, göstermiş olacaktık. Yap, yaptığımız çalışma bu amaçla. Ve şimdi buradaki yapılan gördüğünüz gibi fasulyelerde ilk pamuk üzerine e, dikilmiş olan fasulyeler ilk başta hızlı bir şekilde büyüyorlar. Yani topraktakine göre daha hızlı büyüyor. Topraktakine göre daha hızlı büyüyor. Ama daha sonra daha sonra e, mineral ihtiyacını pamuktan, sadece pamuğun içerisinde kaldığı için pamuk ve su, ama toprak olmadığı için e, mineral ihtiyacını karşılayamıyor. Ve belirli bir zamandan sonra yapraklarında sararmalar başlıyor. Şöyle yaklaştırayım. Bakın. Şöyle göster göstereyim. Bakın yapraklardaki artık yeşillik, e, daha yeşil, daha canlılık özelliklerini yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. Böyle gördüğünüz gibi. Bu bunun sebebi e, yeterli mineral alamıyor. Yeterli mineralini alamıyor. Bakın şöyle hemen göstereyim. Bunun içerisinde bakın pamuk var. Pamuk var. İçerisinde pamuk var. Ve sadece su var. Su ve pamuk veriyoruz ama e, mineral alamadığı için bu yeterli gelişemiyor. Buradaki, bakın buradaki de bardak içerisinde duran fasulye yavaş gelişiyor ama e, mineral ihtiyacını yeterli aldığı için yavaş yavaş büyüyor. Öbürküler çok hızlı bir şekilde büyüdüler. Bakın bunlar çok hızlı bir şekilde büyüdü ama sonradan da yaprakları başladı sararmaya. Çünkü yeterli minerali alamadığı için yaprakları sararmaya başladı. Bakın buradakiler de öyle hemen sararmaya başladılar. Çünkü sadece pamuğun içerisinde e, su su ihtiyacını alıyorlar. Ama biliyorsunuz bu seracık, seracılıkla uğraşanlar Ee, şimdi damlama sulama sistemiyle veya şimdi böyle arazilerde de artık damlama sulama sistemleri kullanılıyor. Onlar su veriyorlar ama suyun içerisine bazı gübreleri de e, sıvı gübreleri de vererek e, bitkiyi takviye yapıyorlar. Yani onun da besliyorlar. Tabii susuz e, e, susuz demeyelim de e, şöyle diyelim, topraksız topraksız tarım yapılan e, şu anda hani yerler var veya o tarz denemeler var. Hiç topraksız ama bunda da ne yapıyorlar? E, sıvı şeklinde bitkinin köküne mineraller, ihtiyacı olan mineralleri vermeye çalışıyorlar. Ama tabii toprağın verdiği e, ne diyeyim hani bitkideki gelişimi, lezzeti tam sağlar mı? Tabii orası meçhul. Orası meçhul. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada şu gördüğünüz gibi şu fasulyenin içerisinde de bakın bunlar da bunda top, toprak olanlarla e, pamuk olanlar da pamuk olanlar daha hızlı gelişiyor tabii. Hemen hızlı gelişiyor. Ama sonrasında ilerlemiyor. Çünkü mineral ihtiyacını karşılamıyor. Buradaki etkinliğimizde de bunu görmüş oldunuz. Bakın yaprakları, yaprak uç kısımları hemen sararmaya başladı. Çünkü ihtiyacı olan e, minerali artık karşılayamaz duruma geldiler. Çünkü ilk zaman hemen o aldıkları suyla hızlı bir şekilde büyüdüler. Sonra da o mineral ihtiyaçlarını alamadılar. Tabii bunun için de mineral ihtiyaçlarını topraktan almaları gerekiyor. Yavaş yavaş da olsa. Tabii bunda da güneş ışığı. Tabii o da lazım bitkiler için. Ee, biz buradan neyi öğreniyoruz? İnsanlar için de aynı zamanda mineral ihtiyacı insanlar için ve tüm diğer canlılar için de lazım. Tabii bunları biz kullanıyoruz ama mesela bu mineralleri kullanıyoruz. Vücudumuz alıyor. Nereye, ne kadar lazım, nasıl lazım bunu bunu sadece vücudumuz onu oraya gönderiyor. Tabii bunu vücudumuzu bu şekilde yapan, yaratan mükemmel bir şekilde tabii yaratmış. Bizim e, biz sadece mesela bir besini yiyoruz. Diyelim ki bir elma yedik, o elma vücuda gitti. Ondan sonra bunun dağılımını göze mi gidecek, kulağa mı gidecek, nereye gidecek, hemen onunla ilgili mineralleri veya besinleri dağılımını e, vücut o sistemi kuran o şekilde çok güzel, mükemmel bir şekilde ayarlamış. En küçük bir arıza bir şey olsa tabii insan o zaman ne yapıyor? Hastalanıyor, hemen hastalanıyor. Diğer canlılar da öyle bakın. Mineral ihtiyacını karşılamadım hemen zor duruma geliyor. İnsanlar da öyle. Hani bağırsaklar sindiremediği zaman bir şeyi ya da bir şeyi yeterli yemediği zaman hemen hastalanıyor ve e, onunla ilgili zor durumda kalıyor. Evet, buradaki bu gözlemimizi de burada bitirmiş oluyoruz. Videomuzu da burada bitireceğiz. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.